Denen ne varsa hepsini yaşamaya başladılar, yaşatmaya başladılar. Evet, sesim geliyor mu arkadaki arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün de dün diploması hukuksuz bir şekilde iptal edilen Sayın Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bir kentin Büyükşehir Belediye Başkanı haksız ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alınmış bulunuyor. Bizlerin bunu kabul etme şansımız yok. Kim ne derse desin biz adayımızı seçeceğiz. Ekrem Başkanımızı Cumhurbaşkanı adayımız olarak ilan edeceğiz. Bizler A K P'nin bize dayatmış olduğu yaşam biçimini kabul etmiyoruz. Bizler özgür insanlarız. Kimi seçeceğimize kendimiz karar veririz. Bizler buradan A K P'nin uygulamalarına bir kez daha kırmızı kart gösteriyoruz ve kırmızı kartımızı arkadaki resme doğru gösteriyoruz. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değerli dostlarım, bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde, ilçelerinde ortak bir basın açıklamamız var. Bu basın açıklamamızı buradan sizlere sunuyorum. Türkiye, halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne
Kazanacağız. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Erdoğan'ı sandıkta dört kez yendiği için defalarca iktidarın saldıran hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyük Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesini yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse seksen altı milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak veren bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin yüz yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için harekete geçmiş durumdadır. Değerli yurttaşlarım, değerli Rizeli hemşehrilerimiz, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak nefesidir, ortak sesidir, ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu seksen altı milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve seksen altı milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmak, durmaktadır. Direnecek miyiz? Direneceğiz! Karşı koyacak mıyız? Koyacağız! Yılacak mıyız? Hayır! Korkacak mıyız? Hayır! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyaseti iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir, Rize'ye emanettir, sizlere emanettir, bizlere emanettir.
Esas güç millettir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Kararlı mıyız? Kararlıyız. Boyun eğecek miyiz? Hayır. Bizleri boyun eğdirebilecekler mi? Hayır. Bizleri teslim alabilecekler mi? Hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin, partilerin genel başkanlarını içeriye atmayın. Sözünü söyleyen, hakkını arayan, mücadele eden insanları içerilere atmayın, gözaltılarına almayın. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarını çağırıyoruz. yirmi üç Mart'ta ön seçimlerde sandıklarda buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. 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 Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değerli dostlarım, Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mesajını okuyorum. Yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzak, tuzaklara, yalanla, yalanlara, halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a, sonra milletimize emanettim. Saygılarımla Ekrem İmamoğlu.
Halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Arkadaşlar, bugünden itibaren hepimiz ilçe başkanlıklarımızda, il başkanlıklarımızda olacağız.